Bugün Uluslararası Öğrenci Dernekleri Federasyonu U D E F ve Asma Köprü Uluslararası Öğrenci Derneği tarafından hazırlanan programımıza hoş geldiniz. Bugün "Birlik Yoksa Özgürlük de Yok" sloganıyla dünyaya seslenmek üzere kırk farklı öğrenci birliği temsilcimiz bizlerle. Birazdan onların desteğiyle üç farklı dilde hazırlanan basın açıklamasını sizlerle paylaşacağız. Programımızı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle açacağız. Kur'an-ı Kerim tilavetini gerçekleştirmek üzere Benin'den Fudayl kardeşimizi buraya davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Ekibimizle karşınızdayız elhamdülillah. Kıymetli basın mensupları, az önce İsa kardeşimin de ifade ettiği üzere Uluslararası Öğrenci Dernekleri Federasyonumuz Türkiye genelinde altmış üç ilde teşkilatlanmış durumda. Türkiye'de şu anda üç yüz elli bin uluslararası öğrencimiz var. iki yüz üç farklı ülke ve bölgeden gelen öğrencilerimiz hem Türkiye'de lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimlerini sürdürüyorlar.
Hem de bir kısım sosyal, kültürel ve e, ekonomik faaliyetler içerisinde yer alıyorlar. Ülkemizin kalkınmasına, yeryüzünde daha sağlıklı bir şekilde tanınmasına katkı sağlıyorlar. Son günlerde de gördüğümüz üzere birçok ülkede Türkiye mezunu kardeşimizin Türkiye'ye pozitif anlamda değer kattığını, Türkiye ile birlikte hareket ettiğini hep birlikte müşahede ediyoruz. Değerli basın mensupları, aramızda kırk farklı ülkeden öğrenci birlikleri sorumlularımız adına burada özelde Filistin ve Gazze'de, genelde bütün dünyadaki zulümleri kınamak ve bu zulümleri kınamakla kalmamak, aynı zamanda bir araya gelmek ve birlikte hareket ederek yeniden özgürlüğe doğru bir kapı aralamak üzere bugünkü basın toplantımızı yapmaya karar verdik. Bizler her sene bir Recep'te, yani haram ayların başlangıcı olan bir Recep ayında yeniden özelde İslam coğrafyasının genelde bütün mazlumların kurtuluşuna vesile olacak adımlar atılması için bütün insanlığı harekete geçmeye çağırıyoruz. Bugün de miladi e, Hicri bir Recep ayında miladi bir Ocağa tevafuk etti. E, bütün kardeşlerimiz birlik olmazsa özgürlük de olmaz, birlik yoksa özgürlük de yok ifadesini kullanarak yeniden mazlum coğrafyaların, İslam coğrafyasının bir araya gelip birlikte hareket etmesine yönelik bir çağrıyı burada dillendireceğiz inşallah.
Dünya tarihinde belki de hiç olmadığı kadar büyük bir zulmü ve soykırımı anlık olarak izlemeye devam ediyor. Yalnızca Müslümanları değil, tüm insanlığı tehdit eden Siyonizm, bebek, çocuk, kadın demeden on binlerce sivili katlederken milyonlarca insanı yerinden etmekte, yıktığı şehirlerle insanlara yaşam alanı bırakmamaktadır. Dünyayı daha güvensiz bir yer haline getiren Siyonizm, Filistin'de yürüttüğü politikalarla bugün masumların katledildiği, çocukların hayallerinin silah sesleriyle bastırıldığı bir dünyada yaşıyoruz. Siyonizm yalnızca bir halkı değil, tüm dünya halklarını baskı altında tutan küresel bir tehdit olarak karşımızda duruyor.
Bu nedenle Hicri bir Recep'te inançlarımızdan ve vicdanlarımızdan aldığımız güçle birlik yoksa özgürlük de yok diyoruz. Dünyanın her yerinde adalet, barış ve insanlık onurunun savunucusu olan tüm insanları, kuruluşları ve devletleri Siyonizme karşı birleşmeye çağırıyoruz. Unutulmamalıdır ki gerçek özgürlük ancak dayanışma ile mümkündür. Din, dil, ırk ve ideoloji fark etmeksizin tüm insanlık adaletsizliklere karşı omuz omuza durmak zorundadır. Bugün sesimizi birleştirmezsek yarın özgürlüğümüzü kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalacağız. Adaletin ve barışın hüküm sürdüğü bir dünya için gelin sesimizi hep birlikte yükseltelim. İnsanlık onurunu korumak, işlediği savaş ve insanlık suçları nedeniyle Siyonizme karşı durmak için tüm insanlığı bir olmaya davet ediyoruz. Bugün Müslümanlara uyguladığı soykırımı durdurmayan Siyonizm, yarın aynı katliamları kendinden olmayan herkes için uygulayacaktır. Hiç vakit kaybetmeden tüm uluslararası toplumu insanlığı tehdit eden bu ideolojiye karşı gücünü birleştirmesi gerektiğini hatırlatıyoruz.
يشاهد العالم اليوم واحدة من أعظم الجرائم والفظائع في التاريخ بشكل مباشر. الصهيونية التي لا تهدد المسلمين فقط، بل تهدد البشرية جمعاء، ترتكب المجازر بحق الآلاف من المدنيين دون تمييز بين رضيع أو طفل أو امرأة، وتشرد الملايين وتهدم المدن تاركة البشر بلا مأوى. إن السياسات التي تنفذها الصهيونية في غزة تجعل العالم مكانا أقل أمانا، حيث نعيش في عالم يقتل فيه الأبرياء وتخنق فيه أحلام الأطفال بأصوات الأسلحة. الصهيونية ليست تهديدا لشعب واحد فقط، بل تهديد عالمي وسرطان يقمع شعوب العالم أجمع. لهذا السبب وفي هذا اليوم الذي هو الأول من أيام شهر رجب الهجري، وبناء على إيماننا وضمائرنا نقول: لا حرية بدون وحدة. وندعو جميع الأفراد والمؤسسات والدول التي تدافع عن العدالة والسلام وكرامة الإنسان إلى الاتحاد ضد الظلم وضد ظلم الصهاينة. يجب أن نتذكر أن الحرية الحقيقية لا تتحقق إلا من خلال التضامن، بغض النظر عن الدين، العرق أو اللغة أو الأيديولوجية. يجب على الإنسانية بأكملها الوقوف جنبا إلى جنب ضد الظلم. إذا لم نوحد أصواتنا اليوم سنواجه خطر فقدان حريتنا غدا.
لخلق عالم يسوده العدل والسلام، دعونا نوحد أصواتنا، ندعو البشرية جمعاء إلى الاتحاد للدفاع عن كرامة الإنسان ومعارضة الصهيونية بسبب جرائمها ضد الإنسانية وجرائم الحرب التي ارتكبتها. اليوم الصهيونية التي ترتكب الإبادة الجماعية ضد المسلمين قد تستهدف غدا كل من لا يتفق معها. لذلك ندعو المجتمع الدولي دون أي تأخير إلى الاتحاد ضد هذه الأيديولوجية التي تهدد الإنسانية جمعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
No unity, no freedom. The world is witnessing one of the greatest acts of oppression and genocide in history in real time. Zionism, which threatens not only Muslims, but all of humanity, massacres tens of thousands of civilians indiscriminately, displaces millions and destroys cities, leaving people without a place to live. Through its policies in Gaza, Zionism is making the world a less secure place, where innocent lives are taken and children's dreams are silenced by the sounds of weapons. Zionism, Zionism is not just a threat to one nation, it is a global threat that oppresses all the people of the world. For this reason, on the first of Rajab in the Islamic calendar, with the strength drawn from our beliefs and conscience, we declare no unity, no freedom. We call on all individuals, organizations, and states that stand for justice, peace, and human dignity to unite against Zionist oppression. It must be remembered that true freedom is only possible through solidarity. It must be remembered that true freedom is only possible through solidarity, regardless of religion, language, race, or ideology. All of humanity must stand shoulder to shoulder against injustice. If we do not unite our voices today, we will face the danger of losing our freedom tomorrow. For a world ruled by justice and peace, let us raise our voices together. We call on all of humanity to unite in defense of human dignity and to oppose Zionism for its worst crimes and crimes against humanity. Today, Zionism, which carries out genocide against Muslims, will apply the same atrocities to anyone who opposes it tomorrow. Therefore, without delay, we remind the international community of the urgent need to unite against this ideology that threatens Muslims as a whole. Thank you.
Şu olacaksın.